Bismillahirrahmanirrahim. Hayra öncülük etmek, iyilik ve takvada yardımlaşmak konusuyla ilgili ayet ve hadisleri sizlere arz etmek istiyorum. Nahl suresinin 125. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Sadakallahul azim. Sen insanları Rabbinin yoluna hikmetle ve makbul öğütle davet et. Ali İmran suresinin 104. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Vel teküm minkum ummetu yed'ûne ilel hayr. Sadakallahul azim. Ey müminler! İçinizden hayra çağıran bir topluluk bulunsun. Maide suresinin 2. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve teavenu alel birri ve takva. Sadakallahul azim. İyilik ve takvada yardımlaşın buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Asır suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefi husr illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sadakallahul azim. Yemin ederim zamana, insanlar hüsranda, ancak şunlar müstesna. İman edip salih amel yapanlar ve birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Ebu Mesud Ukbe İbni Amr radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Mes'udin Ukbe ibni Amr'in vel Ensariyi radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men delle ala hayrin felehu mislu ecri failihi. Sadaka Resulullah. Hayırlı bir şeye, yani iyiliğe öncülük eden kimseye o hayrı, iyiliği yapanların ecri gibi sevap vardır. Müslim, İmare 133 nolu hadis-i şerif. Ebu Abdurrahman Zeyd İbni Halid el-Cüheni radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Abdurrahmani Zeyd ibn Halid'in el-Cüheniyye radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men cehheze gâziyen fi sebilillahi fekad gaza ve men halefe gâziyen fi ehlihi bi hayrin fekad gaza. Sadaka Resulullah. Ebu Abdurrahman Zeyd İbni Halid el-Cüheni radıyallahu anh demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Kim Allah yolunda mücadele eden bir gazinin teçhizatını tedarik ederse Allah yolunda mücadele etmiş gibi sevap kazanır. Gazinin arkada bıraktığı hane halkına hayır ve hasanatta bulunan kimse de sanki cihada bizzat gitmiş gibi sevap kazanır. Buhari Cihad 38. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Musa el-Eş'ariyi radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâle. El hazinul muslimul eminul lezi yuneffizu ma umire bihi fe yu'tihi kamilen mevefferen teyyibeten bihi nefsuhu feyetfa'uhu ilellezi umire lehu bihi ahadul mutesaddikayni. Sadaka Resulullah. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh demiştir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendisine emredileni tam ve eksiksiz bir şekilde yerine getiren, verilmesi gereken kimselere içtenlikle ve gönül hoşluğuyla veren Müslüman ve emin kasadar, yani mal sahibi ile birlikte sadaka veren iki kişiden birisi gibi ecre nail olur. Buhari Vekalet 16 nolu hadisi şerif. İkinci konumuz nasihatın önemi hakkında. Araf suresinin 62. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve ensahu lekum. Sadakallahu azim. Ben size öğüt veriyor, sizin iyiliğinizi istiyorum. Yine Araf suresinin 68. ayetinde ve ene leküm nasihun emin. Sadakallahu azim. Ben sizin iyiliğinize çalışan, sizi uyaran, güveneceğiniz emin bir nasihatçıyım. Ebu Rukayye Temim İbni Evs Eddari radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Rukayyete Temim İbni Evs'in Eddariye radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle eddinu en nesihatu kulna limen kâle lillahi ve li kitabihi ve li resulihi ve li eimmetil müslimine ve ammetihim. Sadaka Resulullah. Ebu Rukayye Temim İbni Evs Eddari radıyallahu anh demiştir ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Din nasihattir, samimiyettir, hayırhahlıktır. Sahabiler kimin için diye sordular. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Allah için, kitabı için, peygamberi için, Müslümanların idarecileri ve bütün Müslümanlar için buyurdular. Müslim İman 95 nolu hadis-i şerif. Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Cerir İbni Abdullah radıyallahu anhu kâle Bay'atu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ala ikamis salati ve itaiz zekati ve nushi li külli müslimin. Sadaka Resulullah. Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh demiştir ki ben Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem namazı tadil erkanıyla kılmak, zekatı şartlarına riayet ederek vermek ve her Müslümana nasihat etmek üzere biat ettim. Buhari İman 42 nolu hadisi şerif. Hazreti Enes radıyallahu anh demiştir ki An Enes'in radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sadaka Resulullah. Enes radıyallahu anh demiştir ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Sizden biriniz kendisi için arzu edip istediği şeyleri ehli iman kardeşi için de arzu edip istemedikçe kamil manada iman etmiş olmaz. Müslim İman 71 nolu hadisi şerif.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.